Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda Otomotiv Danışmanınız Niyazi ben. Yine bir son dakika videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda bir önceki çekmiş olduğumuz, yaklaşık bir hafta önce çekmiş olduğumuz ki bu videomuzda da linkte görebilirsiniz. Engelli limitleri tahmininde bulunmuştuk. Yeniden değerleme oranının da tahminde bulunmuştuk. Yeniden değerleme oranı 2 gün önce diyelim açıklandı. Neredeyse nokta atışı yaptık diyebiliriz. %120 gerçekleşebilir şeklinde bir tahminimiz vardı ve açıklanan resmi rakam yeniden değerleme oranı için %122.9 şeklinde açıklandı. Tekrarlıyorum, %122.9 şeklinde açıklandı. Peki bu yeniden değerleme oranına göre engelli limiti öngörümüz, tavsiyemiz güncelliyoruz. Çünkü bir önceki videomuzda %120 yeniden değerleme oranına göre olabilecek tahmini engel limitinden bahsetmiştik. 991.000 TL şeklinde bir tahminimiz olmuştu. Peki yeniden değerleme oranına göre, resmileşen rakama göre engelli limiti ne kadar oldu? Bunun bilgisini de verelim. Peki açıklanan resmi yeniden değerleme oranına göre engelli limiti ne kadar olabilir? Olabilir kısmını tırnak içerisinde tekrar hatırlatıyoruz. Yani bu bir tahmin, bizim öngörümüz. Kesin bu limit olacak şeklinde bir ibare kullanmıyoruz tabii ki. Ama önceden tabii hani öngörüde bulunmak, en azından limiti bekleyenler için bir öngörüde bulunmak, bir tahminde bulunmak ve buna göre de bir planlama yapmanızı tahmin ve tavsiye şeklinde. Limitimiz ne oldu? Hesaplarımıza göre yani %122.9 şeklinde açıklanan yeniden değerleme oranına göre tahminimiz 2023 yılı için geçerli olacak engelli limiti 1.004.165 TL şeklinde bir hesaplamamız söz konusu. Tabii bu rakam inisiyatiflerle değişebilir. Daha yüksek de açıklanabilir, daha düşük de açıklanabilir ama bizim tahminimiz yeniden değerleme oranına göre geçtiğimiz yıllardaki hesaplamalara göre yine tahminimiz 1.004.165 TL olarak engelli limiti açıklanabilir. Bu dediğimiz gibi bir tahmin, bir öngörü. İnşallah tabii bir önceki videolarımızda bahsetmiştik. Temennilerimiz limitlerin olmaması. Herkes dilediği aracı tabii ki almasını bizler de isteriz. Ama mevcut koşullarda hesaplamalara göre bu limitler açıklanabilir. Yılbaşından sonra engelli aracı almak isteyenler için bu limitler dahilinde sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Videomuzu da bu noktada sonlandıralım. Yusuf Bey'in bir sorusu var herhalde.
Abi WhatsApp'a şu yönde çok fazla soru geliyor. Yeni limitlerin açıklanmasına bir 50-55 günlük bir süre var. Yeni limit yukarıdan açıklanır, yani o bahsettiğin rakamlarla olur. Fakat otomobil fiyatları da yukarı çıkacak diye tahminlerde bulunuyor takipçiler.
Doğru.
Şunu soruyorlar, ne yapalım? Yılbaşı gelmeden alalım mı yoksa yılbaşını bekleyelim mi?
Şimdi tabii bu soruyu cevaplamak çok zor değil. Çünkü mevcut şu andaki koşullarda yıl sonuna kadar geçerli. Yani yeni açıklanacak limitlere kadar engel limiti şu anda 450.500 TL ile sınırlı. Hani bu rakam dahilinde zaten alınabilecek çok fazla seçenek yok. Hani bu noktada kimseye hani araç alın veya almayın şeklinde bir öngörümüz veya tavsiyemiz olmaz ama Daha iyi koşullarda daha iyi araçlar veya alternatif başka araçlarda olabilir düşüncesiyle yılbaşını bekleyenler için en azından beklemelerini tavsiye edebiliriz. Çünkü dediğimiz gibi 450 bin liraya alınabilecek çok fazla araç seçeneği yok. Araç bulunabilirliği de zaten az. Bir önceki videolarımızda bahsetmiştik ki bu Ocak ayında da aynı durum yaşayacağız. Bunun da altını çizelim. O noktada limitler açıklandığı gibi alternatif hangi aracı almak isterseniz mutlaka alım yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü bu limitte tahminimiz ayın, yani yılın ortasına doğru, hatta Nisan-Mayıs aylarına doğru araç fiyatlarının da artacağını öngörürsek, yani senin de söylediğin gibi hızlı hareket etmekte fayda var limitler açıklandıktan sonra. Dediğimiz gibi inşallah dilediğiniz aracı bulur ve alırsınız diyelim bu soruya cevap olarak takipçilerimize. Videomuzu da bu noktada sonlandıralım. Yine bir sonraki güncel bilgiler dahilinde açıklanabilecek son dakika gelişmeleriyle alakalı tahminlerimizi, öngörülerimizi yine sizlere açıklıyor olacağız. Yine bir sonraki videolarımızda görüşmek ümidiyle otomobil dünyasında hayal kurduğunuz her yolda kamer ışığınız olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kamerle kalın.